Bazı adımlar vardır. Bir ulusun kaderi için atılır. Mustafa Kemal'in Samsun'a ayak basması gibi. Bazı yolculuklar vardır. Bir milleti umuda kavuşturur. 19 Mayıs'ta yakılan ışığın karanlığa son vermesi gibi. Bazı ışıklar vardır. Bir ülkeyi aydınlıkla buluşturur. Gelecek nesillere miras bırakılan Cumhuriyetimiz gibi. Bazı miraslar vardır. İlelebet muhafaza edilip korunur. Türk gençliğinin ülkesine değer verip sahip çıktığı gibi. Bazı değerler vardır, önemle yaşatılır. Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramımız gibi. Bazı bayramlar vardır. Ortak sevinç ve duygularla kutlanır. Her 19 Mayıs'ta kalplerimizin bir olduğu gibi. Kalplerimizi bir yapan 19 Mayıs Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.